Gel gel. Ha, şöyle. Millet yaza giriyor, biz hala kıştan çıkmamışız. <laughs> Teşo. Teşo. Hele hele şuna bak hele. Ne oldu bu niye? Evet. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Dumo'yu bıraktım. Hava güzel. Yani rüzgar var ama o kadar çok değil. İnşallah daha da çoğalmaz. Dumo Bey'le şöyle bir daha gidelim ya. Çok uzun süredir gitmiyoruz. Yani sırf bu rüzgardan, havadan dolayı gitmek istemiyorum. Bakalım. Şu an hava iyi gibi. Tabii ben yukarı çıkana kadar kıyamet kopmazsa Dumo Bey'le şöyle bir tur atmak istiyorum ben. Dumo Bey. Şöyle bir gidelim bakalım. Senin manyak Dumo seni. Yaraları hala tam olarak iyileşmemiş. Ama yani bayağı bir toparlanmış Duman. Biraz biraz. Biraz iyileşmiyor ya. Acaba şuradan şöyle vurup mu gitsek? Yoksa şuradan şöyle tepeye mi çıksak? Bilemedim şimdi.
Yani siz biz böyle şöyle düz gidelim. Şuradan tırmanmak işkence gibi bir şey. Olmazsa şöyle gideriz. Oradan döneriz. Oradan da yol alırız ya biz. Öyle mi yapalım Dumu? Sen ne diyorsun bu işe Dumu? Dumu da kafana göre benim için fark etmiyor diyor. Nereden istersen oradan gidelim. Hadi Dumu, ben de kararsızım. Hangi taraftan gideceğimize karar vermedim. Neyse gel bu taraftan gidelim. En azından burada fazla rüzgar yok. Oradan şöyle döneriz. Bir şekil yaparız ya. Gel gel Dumu, biz gidelim bakalım. Fazla köpek getirmedim. Çobanların yanına gidebiliriz. Sürü köpeklerin yanına gidebiliriz. Sıkıntı olmasın. Hem bizim için hem köpekler için. Dumu tek başına yeter Dumu. Dumu Bey. Ama ben de uzun süredir dağa gelmemişim. Acayip yorucu oluyor. Bu arada bizim dağ bu sene baya güzel yeşermiş. Dumu gel. Gel gidelim. Dağlar hakikaten baya güzel yeşermiş. İşte eğer rüzgar izin verse çok daha güzel olacak. Yani rüzgar böyle bir 10 gün rüzgar olmasa, güneş vursa var ya, buralar daha ottan geçilmez yani. Şuradan aşağı ineceğim. Şuradan şöyle yukarı doğru tırmanacağız inşallah. Tırmanabileceğiz. Ateşin olduğu yere, yani bizim koyunların olduğu yere gidelim bakalım, inşallah ateş oradadır. Şu ateşin Sırtında bir tane yara çıkmıştı. Bayağı bir şişmişti, kan toplamıştı. Ben onun tedavisini kaç gün yaptım. Son 3-4 gündür hiç görmemişim. Bakalım bir gidelim. O da iyileşmiş mi, toparlanmış mı? Ya yemin ederim var ya, ayaklarımda derman kalmadı ya. Nihayet bizim Teşo'nun sürüsüne geldik. Millet ateşi çok sorup duruyor. Yalnız buralar hakikaten iyi. Teşo Bey orada bakın. Bakın. Teşo orada. Bu da dişi. Normalde 3 tane olması lazım ya. Herhalde diğerini getirmemişler. Gel Dumu gel. Aynen. Bugün diğeri yok. Teşo Bey'in tam şu sırt yerinde acayip bir şişlik oluşmuş onu. Akıttık ama tekrar oluşmuş galiba. <laughs> Teşo. Teşo. Gel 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 gel. Bu gene oluşmuş ya. Git duman yanına git. Baba görüyor musunuz? Nasıl dumana saygı duyuyor. Gel gel. Abi abi bu gene şişmiş ya. Gel Dumu gel ya. Buralar ne kadar güzel. Yemin ediyorum ilk defa bizim dağlarda bu kadar ot görüyorum. Dumu Bey. Teşo. Teşo Bey koyunların içine girdi Teşo Bey. Teşo Teşo bakın Teşo. Teşo Teşo Teşo.
Hadi çay var Temmuz agir ama çay sardı be. Kubra vakva kabu yoksa از هی در حال من نام بخارا
Gel acaba.
Galiba yağmur yağacak. Hava kara bulutlu. Burası resmen deniz olmuş. Ulan dün biz yağmur yağacak dedik, daha laf ağzımızdayken yağdı. Neyse hazır gelmişiz. Dumo'yla güzelce bir gezelim, tozalım, ondan sonra gideriz değil mi Dumo? Biraz ıslanırsak da bir şey olmaz. Yalnız dumanı fark ettim, yaraları hala var yani duman. Hani nasıl diyeyim? Çöktüm bittim şeyinde değil. <laughs> Bir ağırlığı var, hiç bozmuyor. Dumo Bey. Ama bir şey olmaz, biraz yorulacak bugün. Her zaman gelemiyoruz dağlara. Dağlar da bayağı güzelleşmiş yalnız. Teşo Bey, Teşo Bey'in o sırtındaki apseyi patlattık. İçinde pis kan var. Ya bu kurbağa nasıl bir kurbağa? Yani büyük ihtimalle kurbağadır ya kurbağadır ya akreptir. Normal bizim çoban Vehbi abinin bağladığı, önceden bağladığı bir yer vardı dedi. Büyük ihtimalle kurbağa bunu sokmuş, zehiridir falan. Çünkü böyle su topluyor gibi. Bayağı bir topluyor yani. Hele kan var ya. Yani böyle hapseyi patlattık, bayağı bir kan çıktı böyle, hiç şey değil bu, ne diyeyim. Hani enfeksiyon yok. İltihap yok. Sadece kan. Hani su toplamış o demek ki. Artık kurbağaysa akrepse. Neyse bilmiyorum. Bakalım inşallah Teşo Bey toparlanır birkaç güne. Vallahi yağacak ama belli.
Burada bir tane kuçu var. Hatta 2-3 tane var da biri dumanın yanına gelmiş. O beyin yanına geldi. Ondan sonra rüzgar gene başladı. Hiç iyi değil. Hava fena bozdu. Şimdi kendimize tenekede çay yapacağız. Duman Bey burada, Duman Bey. İki tane abi bir oldu. Bana çay yapacağız. Rüzgar geldiği için.
Ne خراب بکره که حاجة إذا تبار بنوشي مثلا یک ساعت هم ما جا تو تخطا یا وش كويس.
İlk defa rüzgar işe yarayacak, en azından <laughs> bunlar iyi tutuştu.
O kahveci Rıza fişiklemiş, gitme demiş, o da gitmemiş.
Evet. Neredeyse Haziran'a gireceğiz. Şu kara bakın. De yukarıdakiler daha çok. Şu anda bu en az 2-3 metre derindir. Bu kar daha bir ay gitmez.
Dumu Bey hadi biraz karda oyna. Yani hava zaten buz gibi. Dumu. Dumu gidelim mi artık? Biraz kar ye. Dediğim gibi Haziran'a gireceğiz hala. Her yerde dolu kar var. Hadi gel Dumu, gel Dumu, gel gel. Ha şöyle. Millet yaza giriyor, biz hala kıştan çıkmamışız. Gel gel gel. Gel artık yavaş yavaş gidelim. Dumu Bey. Hele hele şuna bak hele. Ya bu niye toparlıyor ki? Bunun ayağına ne oldu? O uzun zamandır yatıyor herhalde o yüzden. Rap mı girdi? Dumu Bey. Dumu Bey gel gidelim Dumu Bey. Gel gidelim. Baya baya yorulduk. Zaten akşam olmak üzere. Gidelim artık hani. Gel Dumu Bey gel. Dumu Bey. O iyice rüzgar hızını arttırdı. Hava uzman tavşanı görmedi vallahi. <laughs> Neyse ki görmedi. Evet Dumu Bey'le artık yavaş yavaş eve gidelim Dumu Bey'le.
Biraz daha aşağı gidelim, dumanı tutacağım. Ne olur ne olmaz. Dumu boy benden önce gitmesin. Sıkıntı mıkıntı çıkartmasın. Hadi Mu. Yoruldun. Kadar nereye bakıyorsun? Gidelim yavaş yavaş aşağı doğru gidelim. Aşağı inmek de ayrı bir dert ya. Ulan düşeceğiz şimdi. Dumu kuş, dumu kuş. <laughs> Seni manyak seni. Dumu Bey. Evet, Dumu Bey tuttum. Köyün içine kaçıyor manyak. Küçük Berat'ı görüyor musunuz? Nasıl geliyor? Dumana manyak. Küçük Berat. Dumu Bey'le geldik. Eve varmak üzereyiz. Heh. Tam önce sen geç Duman. Dumu Bey. Şöyle yapalım. Biz bayağı yorulduk yani, bayağı bayağı. Şimdi gideceğiz Dumu Bey'le. Gerçi Dumu Bey dinlenecek. Ben daha gideceğim, bunların yemeklerini hazırlayacağız. Daha bir sürü işimiz var. Bugün hava yani biraz olsun güzeldi. O yüzden dedim bir dağ gezisi yapalım. Perüz! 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 Hele manyağa bakın. Perüz harika olacak ya, harika ötesi bir şey olacak. Görüyor musunuz? Manyağı görüyor musunuz? Bu bir de hani daha 9 aylık bu. Bir yaşından sonra siz o zaman görün onu, hem daha iri olacak hem ayakları daha kalınlaşacak bizim diğer Beraz gibi. Yani muhteşem bir fiziğe sahip olacak o. Küçük Beraz. Gerçi artık küçük Berazlıktan çıktı. Evet arkadaşlar. Artık eve geldik. Gerçekten aşırı yorulduk.
Şimdi kendinize iyi bakın. Hadi Mumire'yi de buradan götürelim. Gel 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 gel. Zey ne yapıyorsun Zey? Gel sen yerine geç. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun. Bu arada bizim Beraz da geldi. Onu da söyleyeyim. Bizim Beraz geldi. Oy Dumo Bey, Dumo Bey. Gel gel, hiç boşuna öyle yapmadım. Gel, zaten olan oldu, biten bitti bu saatten sonra. Panzer. Daha gelmez ki sana manyak. Aferin.